Feride Göker, kırk beş yaşında kadın. Araç T K, hafif dokuz zedelenmesi var. Şuuru açık.
Kocam nerede? Esas o çok yaralıydı. Ne olur yardım edin ona.
Onunla da ilgileneceğiz hanımefendi. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı?
Karaciğer yetmezliği var onun. Nakil bekliyorduk biz. Bu kazayı kaldıramaz doktor.
Elimizden geleni yapacağız. Siz bize güvenin.
Şule, hasta senin.
Acile alın.
Günaydın, neyimiz var?
Trafik kazası. Anne baba çocuk.
Hocam Emre Göker, on altı yaşında, aynı araçtan çıkarıldı. Kafa travması mevcut. Glasgow on üç, şuuru açık.
Pederde kemer yoktu. Ölmüş müdür?
Sen şimdi bunları düşünme. Onunla da ilgileneceğiz. Acil tomografiyi alalım. Epidural kanama var mı görmek istiyorum. Ciğerlerini de kontrol etmemiz lazım. Hiçbir şey atlamayalım.
Evet.
Mehmet Göker, kırk sekiz yaşında erkek. Koma skoru sekiz. Kan basıncı seksene kırk. Kalp atışı yüz yirmi, ritmik. Karın bölgesinde künt travma mevcut.
Karaciğer yetmezliği varmış. Nakil bekliyormuş, eşi söyledi. Abdomende kanama olabilir.
Karnı sertleşmiş zaten, hemen ultrason.
Önce tomografiyi alalım. Dalak yırtılması olabilir.
Karaciğer yetmezliği var İpek. Öncelik ultrasonda.
Dalak rüptürü değil nasılsa.
Tamam, uzatmayın. Oğuz haklı. Ultrason öncelikli. Zaten tomografide Eylül'ün hastası var. Hadi çabuk. Ne oluyor ya?
Sanırım biraz kızdırdım abi.
Kocam nerede? Kurtuldu mu? Bir şey söylesenize.
Kocanız ameliyathanede. Ameliyata alındı. Biter bitmez size haber verilecek, merak etmeyin.
Kaza nasıl oldu? Anlatabilir misiniz?
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum ki. Kocam yolunda gidiyordu. Araba birden sağa sola gitmeye başladı. Herhalde araba bozuldu.
Anlıyorum.
Nefes alıp verin. Hocam.
Kazayı hatırlıyor musun? Nasıl oldu?
Peder. Yaşıyor mu hala?
Ameliyatta, merak etme.
Sen kazayı anlatabilir misin bize?
O yaptı.
Nasıl? Araba takla atmış ama.
Tamam işte. O yaptı. Bizi öldürmeye çalıştı. Babam ameliyattan sağ çıkarsa hapse atın.
Kocam suçluymuş gibi ne sorup duruyorsunuz? Kocamın hiçbir suçu yok. Ameliyattan çıksın, iyileşsin, kendine sorun. Ben ne anlarım arabadan, yoldan?
Sakin olun hanımefendi. Suçlama falan yok. Kaza tutanağı için gerekli bu bilgiler.
Tamam, araba kendiliğinden yoldan çıktı yazın. Kocamın hiçbir suçu yok. Hiçbir suçu yok kocamın.
Siz şimdi sakin olun, tamam mı hanımefendi? Sizin sakin olmanız çok önemli şu an.
Adam kendini açtı. Hep evde dövmek sıkıcı oluyor. Bir de araba kullanırken döveyim dedi herhalde kendi kendine.
Annene vururken mi oldu kaza?
Evet. Dövmek yetmeyince öldürmeye kalktı hepimizi. En az yirmi yıl yatması lazım içeride o adamın.
Evet. Ekart et. Aspire et bir yandan.
İpek Hanım, cilt dikişini alabilir miyim? İpek Hanım, cilt dikiş demiştim.
Pardon, duymadım. Karanlık tarafıma geldi herhalde.
Arkadaşlar kendinize gelin. Ameliyatta olduğunuzu unutmayın. Hastaya biraz saygınız olsun.
Pardon Sinan Bey.
Kaldır şunu biraz daha.
Ama hasta nasıl olsa baygın duyamaz bizi.
Hı.
Evet, benim işim burada biter. Devamı sizde Sinan Bey.
Benim de yapabileceğim bir şey yok. Karaciğer son dönemine gelmiş. Acil organ nakli yapılmazsa yirmi dört saat bile çıkaramaz.
E bu kadar çabuk donör bulması imkansız. Ailesinden kimse çıkmamış mı?
Oğlunun karaciğeri uyuyor ama almamışlar. Adam nakil sırasında hala.
E niye almadılar acaba?
Oğluna kıyamadı demek ki, bilmiyorum.
Hastayı kapatın, yoğun bakıma aldırın.
Biz yine de bir ailesiyle konuşalım.
Gerek yok. Ben konuşurum.
Baban karaciğer nakli olmazsa yirmi dört saatten daha fazla dayanamaz Emre.
Yani bana ne?
Senin karaciğerin babanınkiyle uyumlu.
Biliyorum ve vermiyorum. Zorla mı?
Zorla değil tabii. Ama karaciğer kendini yenileyen bir organdır. Naklin sana hiçbir zararı olmayacak.
Yok ya. O adam yaşadıkça bize zararı dokunur. Vermem.
Bak, iyice düşün. Sonradan pişman olma. Ne olursa olsun. Eğer babana bir şey olursa sonra çok üzüleceksin.
Ciğer benim, hayat benim. İster veririm, ister vermem. Şimdi çıkar mısınız?
Bak Emre.
Tamam.
Ne biçim bir velet bu ya? Döverim ben bunu.
Şşş. Söylediği doğruysa babası annesini sürekli dövüyormuş.
Belki de değil. Belki de uyduruyor çünkü içeride şımarık bir velet var. Babası istediği bir şeyi almadı, intikam alıyor belki.
Dur bakalım öğreneceğiz hadi.
Doktor hanım, kocam iyi mi? Kurtuldu mu?
Kocanız yoğun bakımda. Ama acil karaciğer nakline ihtiyacımız var. Fazla zamanı yok.
Biliyordum. Doktor hanım biz aylardır sıra bekliyoruz. Ne olur bulun. Ben vereyim dedim almadılar da.
Oğlunuzun karaciğeri uyumlu ama vermiyor.
O kadar konuştuk, ikna edemedik. Ne yapacaksın evlat işte.
Emre babasına çok kızgın. Sizi dövdüğünü söylüyor.
Yok doktor hanım. Yani delikanlı o, deli deli konuşuyor işte. Bakmayın siz ona.
Yalan mı söylüyor yani?
Yalan tabii. Benim kocam melek gibi adam. Şimdi hastalıktan dolayı biraz asabiyet oldu. Ama olacak o kadar. Dövdüğüm övdüğü yok. Doktor hanım yalvarırım kurtarın kocamı.
Bu kolunuzdaki morluklar nasıl oldu Feride Hanım?
Bu kazada oldu doktor hanım.
O morluklar en az bir haftalık. Biri kolunuzu tutup çevirmiş. Bakın bizden saklamanıza gerek yok. Biz yardım için buradayız.
Yok doktor hanım düştüm ben geçen hafta. Yani siz küçücük çocuğun lafına bakıp da mana bulmayın ne olur.
Peki siz bilirsiniz.
Yavrum, kurban olduğum. Neden böyle yapıyorsun? Baban o senin.
Ya adam ikimizi de öldüreceksin. Hala baban diyorsun ya. Ya yetmedi mi yediğin dayak?
Onu bu mendebur hastalık bu hale getirdi. Aklını bulandırdı hep. Bir iyileşsin. Bak gör nasıl düzelecek. Melek gibi adamdı yavrum senin baban.
Ya ne meleği anne? Şaka mı yapıyorsun ya? Kandırma kendini anne bak kandırma. Tamam mı Burak ölürse ölsün o adama tırnağımı bile vermem ben.
Öyle deme oğlum. Aman tövbe. Evimizin direği o. Onsuz ne yaparız, nereye gideriz? Hem için nasıl el verecek? Baba katili mi olacaksın oğlum?
Ya olacağım anne olacağım. Olacağım tamam mı ölsün de kurtul. Yoksa sen o adamdan başka türlü kurtulacaksın yok. Tamam mı yok.
Kadına bak ya. Döven kocasını savunuyor resmen.
Ne yapsın?
Vallahi bence çocuk haklı. Vermesin ciğerini.
Saçmalama İpek. İleride çok pişman olur. İkna etmemiz lazım çocuğu. Hadi. Oturabilir miyim?
Buyurun.
Babam da çok döverdi. Hem annemi hem beni.
O da hem dayağı yiyip hem de seviyorum der miydi?
Derdi. Hem de sürekli aldatılmasına rağmen.
Zaten sorun pederde değil ki, annem onu bırakmıyor.
İşte o yüzden onun ölmesi hiçbir şey değiştirmeyecek.
En azından annem o adamdan kurtulmuş olacak ama.
O adamdan kurtulmanın yolu katil olmak.
Ne katili ya? Ben mi katil oluyorum? Ya bir ciğerim vermediğimde şimdi katil mi olacağım ben?
İleride inan bana böyle hissedeceksin. Yaşatabilecekken kurtarmadım diyeceksin. Annen sadece bir kurban. Ona kızma. Çaresizliği sevgi sanıyor. Ona çaresiz olmadığını göster.
Ah be oğlum. Babam başımızda olmadan ne yaparız? Nasıl yaşarız bu şehirde?
Anne ben varım. Bak çalışır bakarım ikimize de, tamam mı? Yoksa bırakacağım zaten, ölecek.
Deme oğlum öyle. Kurban olurum. Babanın kanı eline bulaşmasın.
O zaman ayrılacaksın anne. Tamam mı? Boşanacaksın. İkimiz de gideceğiz buradan. Heh. Ne diyorsun anne? Heh. Boşan lütfen.
O zaman anneannene gidelim köye.
Tamam. Kabul ettim bak, tamam mı? Ameliyattan sonra boşanacaksın.
Tamam güzel oğlum. Benim canım oğlum.
Ya.
Tamam.
Boşanacaksın, söz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Doktor hanım, Allah razı olsun sizden. İkna etmişsiniz Emre'yi. Babasını kurtaracak.
Aferin, doğru karar vermişsin.
Annem de boşanacak zaten. Gideceğiz buradan.
Çok sevindim. Bir yolunu bulacağını biliyordum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.